Arkadaşlar şu an istediğim e, şeyi aramaya çalışıyorum. Yani bulmaya çalışıyorum. Ama yok. Bulunca ben başlatacağım arkadaşlar. Bekleyin. Evet arkadaşlar şu an cennete düşmüş gibi mükemmel. Bakalım var mı? Hmm. Ne alsam ne alsam. Evet arkadaşlar bunu aldım. Bunu. Ve şimdi kasaya geçiyoruz. Bekleyin arkadaşlar. Size biraz marketi göstereyim. Bakın. Bir marketteyim ki. Hadi bakalım. Bu sefer kasada görüşürüz. Bay bay. Aman aman.
Ama yine de bakacağım.
O ne ki?
Hastane.
İngiliz on. Markı göster gibi.
Bir şey yapalım.
Hı. Hı.
Benim var ne kadar
Ooo, Nerf. Oha. Cino.
bu olur mu bu adam?
Vay be. Yo bayağı altın. Şaka şaka tabii ki de.
Buna kadar bir şey diyeyim, bana bu da lazım. Çünkü
E bana da lazım.
dur bunu bir soralım.
Oo, SWAT özel harekat.
Bunu bir sorabilir misin?
Sen sor.
Sor farkında.
Ben video çekiyorum. Ne?
Farklı bir taksi yok mu? Bunu bir soralım.
Kasiyer yok ki. Şu tarafa doğru gitti.
Bakalım soralım.
Gidiyoruz ki.
Tamam. Bir de kasaya geçeceğiz.
Ya. <laughs> Düz durdu. Bu bir harika olmalı.
Bir de bir şey sorayım. Bir şey soracağım. Bu Japon noodle'ı yüz bire gelmiş ama makarnası Yukusoba mıydı bilmiyorum markası da. Tamam. Ne o? Ee, noodle. Yeni bir noodle gelmiş. A yüz birde Ne?
Arkadaşlar gizli çekim.
Yukusoba Japon markası.
Gizli çekim ki.
Ovayla Indomie var. Şu anda gelmedi.
Hadi ya.
Sorabilir miyim? Şimdi eee Perihan koli içi dört diyor.
Aa, ben kapattım sanıyorum, açıkmış ya.
Emre, bence biz bunları bırakalım.
Heh. Niye?
Kadınlar zaten uğraşıyor, kimse gelmiyor. Dönüşte gelelim olur mu?
A- ama
Tamam.
gidiyorum ki. Çalsam keşke. Oo, çıktım ki.
Ben senin bunu gördüm bu arada.
Gidiyorum. Gel. Ke gidiyorum ke.
Şurada bakayım.
Uçma ke. Oo, yeni A yüz bir. Ay bim.
Ben bundan alacağım.
Oo, çok güzel. Bak bunlar dün yoktu.
Ben bundan alacağım. Burada bir tane var.
Çok kaliteli. Oha. Çok iyi lan. Bence bu sarı olmalıydı ama kahverengiymiş. Neyse. Ya bu da çok iyi. Şunlara bak. Dubai chocolate yok. Vidalı arabalar. Bu ne be? <laughs> Hadi ya, iki saat burada kal.
Çok şekerli ama hiçbir şey koymam lazım. Tamam al hadi sen de buradan cipsini.
Burada cips yok ki. Ha, cipsler arkada kaldı. Ben gidiyorum.
Öyle mi?
Ha. Gizli çekim K yapacağım.
Öyle mi da?
Arkadaşlar. Gizli çekim yapıyorum. Bunlar ne var? Gizli çekim K bu ne ya? Cipsler nerede ya? Arkadaşlar cipsleri bulamıyorum. Buldum. Buldum. Aa, buldum.
Gene gidecek yukarı. Tutman lazım onu yukarı gitmemesi.
Hadi öyle tutalım.
Aldım ki geldim.
Hı hı.
Unuttuğum için başka şeyler çekmiş olabilirim.
Ama bu aynı değil mi şimdi? Var görünüyor.
Mükemmel bir cips ya. Hadi. Kasada görüşürüz.
Yok abi yok. Peki meşrubat bardağı. Bununla ne içebiliriz?
Yanında hani su veriyorlar ya onlar. Bak Cam Express.
Bundan alsam mı sen?
Hayır.
yetmiş beş liraymış.
Hayır, çok pahalı. Hadi. Hadi ya.
O zaman buradan. Peki bu?
Yok. Bizi anlayan tek öyle bir fakir.
Bak böyle servis yapıyor. Bu ne ki?
Love.
Hediye için. Hediye poşeti.
Bu ne be?
Bundan alacağım bir tane.
Bu ne şimdi? Bu süs mü ayakkabı mı bak? Baksana be. Bu süs mü ayakkabı mı?
O bebek pati.
E nasıl ayak giriyor ki buna?
Bundan alayım ben bir tane.
Hadi ya.
Hı.
Baby in yellow. <laughs>
Oralara baksana.
On bininci defa bakıyorsun aynı yere.
Sıcak su torbası. Tamam dur.
Gizli çekim yapıyorum ki. Artık seni yemek istiyorum. Hadi. Sonunda.
Biraz tarafa bakalım.
Gizli çekim yapıyorum şu an.
Çok kokuyor.
Yedim ondan. Hiç güzel değil. Hadi gidelim.
Masal. Hikaye. Anne bak hikaye.
Şampuan var mı elinizde?
Bir fiyat var ama şey açmadım.
Bir de bunun fiyatı yirmi beş lira mı?
yirmi beş, evet. elli üç lira.
Bir de poşet alabilirim.
Hediye verirken o.
Hadi.
<laughs> Ay küçük çocuk gibi.
Hem daha veletsin. Araba gel.
Bir şeyler daha alacağım. Bak bundan sonra bulduğum parayı ilk fırsatta şeye yatıracağım. Yalnız hala battaniyeyi alabilirim. Ama çünkü tek kişilik o.
Alamazsın. Alamazsın.
Neyse başka şeylere bakalım.
Devamını da sonra.